Selamlar herkese, yeni bir Minecraft Survival videosundan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimin tam olarak önündeyim ve thumbnail'dan da gördüğünüz gibi hep thumbnail'dan spoiler yiyorsunuz ya. <laughs> Yeter artık. Thumbnail'dan da gördüğünüz gibi arkadaşlar ben yapmadan böyle tahmin etmem çok güzel oluyor aslında. Thumbnail'dan da gördüğünüz gibi 3. söyleyişim bunu bu arada. Biliyorsunuz ki bugün balık farmı yapacağız. Çünkü balık farmı gerçekten Minecraft evrenindeki ve Minecraft oyunundaki diyelim. Hatta evrenindeki diyelim, daha havalı oluyor çünkü. Minecraft evrenindeki en ama en iyi farm diyebiliriz. En basit yollarla yapılan, tabii 1.16'cılar bunu biraz gülerek bakıyorlar ama en iyi açıdan ve en minimalist açıdan yapılan farm diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten hele hele bir de Java'da oynuyorsanız daha da kolaylaşıyor işler ve de sizi böyle gelişmenizi sağlayacak, aynı zamanda yemek ihtiyacınızı daha da fazla karşılayacak bir farma olanak sağlıyor bizim Minecraft Java Edition. Bu şekilde de daha rahat, daha güzel, daha hızlı bir şekilde gelişebileceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben balık farmı olmadan hiçbir serimde oynamıyorum arkadaşlar. Zaten diğer serilerimi takip edip geçmiş serilerime de baktıysanız her serimde illaki balık farmı yapıyorum. Benim için biliyorsunuz gelişmek demek sadece balık farmı ile birkaç tane malzeme yapıp oyunu bitirmek amaçlı değil. Daha fazla hem Minecraft'ın sanat anlamında hem minimalist tasarımlar, aynı zamanda daha büyük farmlar ve daha küçük farmlar yaparak da gelişebileceğimize ve daha farklı bölümler çıkarabileceğimize inanıyorum. Ve zaten bunu önceki sezonlarda yaptığımda da göstermiştim arkadaşlar. Dilerseniz gelin artık başlangıcımıza geçelim. Şimdi aslında en son bıraktığımız yerdeyim. Yani siz şu an ikinci bölümden buraya izlediğinizde ben ikinci bölümden yaklaşık 3 saat sonra bu videoyu tekrardan çekiyorum. Şöyle bir şey yapacağız. Biliyorsunuz ikinci bölümde böyle bir alan oluşturmuştuk. Bu alan şimdilik kapanacak arkadaşlar. O yüzden şöyle buradan yine 8'e 8'lik bir odacık açacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'lik bir odacık var. Şimdi buradan da yine 8'e 8'lik bir odacık açacağım. Ve bir odasına balık farm yapacağız. Diğer odalarını da gitgide geliştireceğiz arkadaşlar. Haydi gelin geçelim. Şimdi şöyle kırık taşlarımı arkadaşlar ben madene diyorum, fırına koymak istiyorum. Çünkü bu fırında bu kırık taşlar sayesinde odamızı daha düzgün bir şekilde yapabileceğiz. Şöyle koyalım. Şunları da buraya bırakalım. Biz kazmaya başlayalım. Yalnız bu sefer arkadaşlar bir blok bu şekilde alttan başlayacağım. Sanki bizi biraz daha aşağı inmiş görüntüsü verecek bu şekilde.
Bu sefer arkadaşlar tam olarak buradan başlıyorum. Şu görüntüyü veriyorum ve yine aynen şu görüntüyü vereceğim. Ve dışarıdan baktığımızda da aynen bu şekilde gözükecek. Ve tabii ki de buraları arkadaşlar taş basamak koyacağım. Aynen şu şekilde buradan rahatça geçişimizi gerçekleştirebileceğiz. Ve yine aynı şekilde şuraya bundan ve buraya yine bu şekilde bir görüntü oluşturacağız. Buraya geldiğimizde ise yine bunu böyle yapıp bunu böyle yapıp bu sefer şu görüntüyü vereceğiz arkadaşlar. Böyle gözükecek. Yine taşımızı alalım. Burayı yine bu şekilde yaptıktan sonra tabii ki burayı da böyle yapmamız <laughs> gerekiyor. Şöyle şöyle yapalım ve burayı da aynı şekilde verelim. Tabii ki ben burada elmas kazmamı kullanmayacağım. Onun yerine bu şekilde normal kazmamı kullanacağım. Ve böyle bir görüntü ortaya çıkmış oluyor gördüğünüz gibi. Buradan baktığımızda gayet güzel gözüküyor. Buradan baktığımızda gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. Tabii ki bunun aynısını bu tarafa da gerçekleştirmemiz gerekiyor. Onun için şöyle şöyle koyuyorum. Bir blok böyle boşluk bırakıyorum. Odacığımızda 8'e 8'lik odacığımızda. Ve de daha sonrasında arkadaşlar yine aynı şekilde buraları şu hale getiriyorum. Şuraları bu hale getirip daha sonrasında şuraları şu şekilde kapatıyorum. Böyle bir görüntü olmuş ve burada durmuş oluyor arkadaşlar. Daha sonrasında tam olarak buraya balık farmını yapacağız ve burada da depolamamız olacak ya. O yüzden şöyle bir şey yapmamız gerekiyor tabii ki. Öncelikle şuraları kapatalım. Buradan yeni bir giriş olacak. Başka bir odacığa çıkış olacak arkadaşlar. O yüzden burayı hiçbir şekilde ellemiyoruz. Bu taraf yine şöyle yapıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Bu tarafın simetrisi biraz bozuk olacak arkadaşlar. Bu yüzden bir blok uzatacağım bu odacığı. Yani 9'a 8'lik bir alan oluşturacağım arkadaşlar. Buradan yani bir blok uzatacağım. Gördüğünüz gibi burada gayet güzel bir alan oluştu arkadaşlar 3'e 3 olduğu için. Şimdi diyeceksin Burak o kadar karpuz yaptın, o karpuzları yesene diyeceksin. Doğru söylüyorsunuz, o kadar karpuz yaptık. Karpuz tüketelim bu seferlik. Şöyle atalım hatta. Bunları direkt böyle şey yapamıyor muyuz? Açmamız mı gerekiyor? Tamam. Biraz karpuz tüketelim bugün. Şimdi arkadaşlar tam olarak buradan bir girişimiz olacak. Ve aynı zamanda şöyle gördüğünüz gibi tam uçlara kadar bir kıralım burayı. Şöyle taş merdiven yapalım, yine buralar güzel gözükür bu şekilde. Aynen bu şekilde daha gayet güzel gözükecektir. Daha güzel gözükmesi amacıyla andezite'le biraz kaplama yapacağız arkadaşlar. Üzerimde biraz andezit var. Aynen şu şekilde şuralara birkaç tane andezit atacağım. Çok abartmak istemiyorum. Yeri de biraz aynı şekilde andezite'le kaplayalım. Gayet hoş, gayet güzel bir ortam oluşturduk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekilde yapıp andezit koyarsak daha da hoş duracaktır. Şimdilik burası kullanılmayacağı için Yine aynı şekilde şöyle andezitler atıyorum. Bu tarafı kullanmayacağız. Şimdi buraya bir balık farm yapacağız. O yüzden şimdilik 3'e 3'lük bir alan oluşturuyorum. Daha rahat çalışabilmek adına. Şimdi çok basit bir sistem hazırlayacağız. Zaten bu gerçekten basit ve çok verimli. Şöyle bir şey yapacağız. Tam olarak ortamız burası. Şu şekilde bir kazacağız arkadaşlar. Şuradan bu tarafa giden bir sistemimiz olacak. Değil mi? Aynen, buradan şu tarafa giden bir sistemimiz olacak. Daha sonrasında bir tane çit atacağız arkadaşlar. Ve bunu da ikili kazarsak daha güzel olacaktır. Şu şekilde bir tane çit atacağız. Ve çitten şu tarafa doğru bir tane su akıtıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha sonrasında bir tane bundan koyuyoruz. Bunun üzerine bir tane taş koyuyoruz arkadaşlar ki daha rahat bir şekilde sesi gelmesin böyle vurduğumuzda, gördüğünüz gibi. Daha sonrasında klasik bir şekilde bir tane basınç plakası. Basınç plakasından hemen sonra da şurayı hizalayarak şu şekilde bir tane herhangi bir tuzak kapısı koyabilirsiniz. Tabii ki garantiye almak için bunu demir de koyabilirsiniz. Fakat demirimiz kısıtlı olduğu için ben demir koymayacağım. Onun yerine ladin koyacağım. Bu şekilde burada durup bunu oturtturduğunuzda tık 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 her aldığınız balık buradan buna gidecek arkadaşlar. Bu şekilde de hop buradan geçecek ve buraya gidecek. Dilerseniz bunun hemen depolamasını yapmadan önce bir şöyle güzelleştirelim. Bir ortamı daha hoş hale getirelim. Onu da şu şekilde kapatarak daha da güzel. Şu şekilde şunları şöyle koyacağım. Şunları şöyle koyacağım. Şunu şöyle, bunu da bu şekilde koyacağım arkadaşlar. Tabii ki tam olarak arkadaşlar suyun durduğu bu alan, suyun aktığı bu alanın açık olması gerekiyor yukarıya kadar. Aa bakın burada <laughs> birkaç tane yer unutmuşuz bu arada, dur. Onları da hemen toparlayalım. En tepeye kadar açık olması gerekiyor arkadaşlar. Normalde. Onu da şöyle göstermemek için alan oluşturacağız. Burası açık ya. Şöyle bir alan oluşturduğumuzda burası gözükmeyecektir arkadaşlar. Burada en tepeye kadar açık oldu. Oltamızın ve benzeri türevlerin durması için iki tane sandık buraya atacağım arkadaşlar. Ve arkasını gizlice açacağım. Ve buraya onun yerine yarım blok koyacağım arkadaşlar. Şimdi birazdan koyacağım. Şu şekilde bir tane yarım blok koysam anlaşılmaz. Gördüğünüz gibi bu şekilde de açılabilecek yarım blok olduğu için üstünde. Ve bir tane de şöyle fener koyacağım arkadaşlar ki fener gerçekten çok güzel gösteriyor ortamı. Aynen şu şekilde fener asacağım buraya. Birleştirelim arkadaşlar. Aman şuraları kapatalım. Şu şekilde ve şu şekilde. Gayet hoş, gayet güzel duran bir alan oluştu burada. Balık farmını gayet güzel, gayet hoş bir şekilde tutabileceğiz arkadaşlar. Şimdi depolamamız buradan. O yüzden ben buradan şu şekilde kazacağım arkadaşlar. Ta ki bizim oraya kadar. Şu şekilde taş tuğlalarımı birleştiriyorum çünkü burada biliyorsunuz sandıklar duracak. Tabii ki şunları kırmam gerekiyor arkadaşlar burada sandık depolaması yapabilmek için. Şu şekilde koyacağım. Şunu kıralım. Şöyle, şöyle ve şöyle duracak. Tabii ki sen öyle durmayacaksın. Sen de bu şekilde duracaksın. Ve bunu yukarıya kadar çıkacağım fakat odunum kalmadı. Ben bir odun alıp geleyim.
Gördüğünüz gibi bir tane hemen mob spamlandı orada. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım, evimizde ne işin var senin? En ufak bir ışıklandırma olmayan yerde bile mob spawnlanabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu tekrar tekrar söylüyorum zaten. O yüzden tam olarak buraya bir tane şimdilik şöyle ışık bırakacağım. Ve tabii ki bir tane de ağaç devirdim arkadaşlar. Toplamda 65 tane odun çıktı ağaçtan. Şöyle zaten orman ağacı çok kullanmadığım bir ağaç. Olabildiğince hepsini sandığa çevirdim arkadaşlar. Zaten neredeyse hiç kullanmıyorum. Bu gerçekten devasa bir depolama oldu bu arada balık farmı için. Buradan dolayı koyamıyorum. Şu şekilde koyarsam gayet güzel. Şurada bir depolamamız olmuş oluyor arkadaşlar. Tam olarak buradan kazacağım dediğim gibi. Evet, en tepesi şurası arkadaşlar. Tam olarak şuraya kadar kazacağım o yüzden. Şöyle andezit alayım yanıma. Şu andezit çok fazla var çünkü elimde şu an. Andezit arkadaşlar. Şimdi yorumlarda birkaç tane gördüm. Andezit neden diyorsun diyenler gördüm de. Ya öyle alıştım, ondan dolayı öyle diyorum. Neden öyle diyorum ama normalde andezit, bak andezit diyorum. Andezit olduğunu ben de biliyorum. Hatta bir ara andezit diye alışmıştım. Sonra tekrardan andezit döndü. Andezit arkadaşlar, affedersiniz. Andezit. Doğru söylüyorum. Mesela Diorit'e de Detroit diyordum ben bir ara. Detroit Become Human'dan aklımda kalmış. Detroit'i hiç sevmiyorum falan diyordum ama aslında o andezit ve diorit. Bir graniti güzel söylüyorum ama graniti söyleyebiliyorum. Şurada bir sistem hazırlayacağımız için burayı biraz genişletiyorum. Şimdi buradan bir sistem hazırlayacağız. Sistem tam olarak şuradan bir 9'a 9'luk alan isteyecek arkadaşlar. Tabii ki o kadar alanım var mı burada hiçbir fikrim yok. Sanırım var. Şöyle 3 oluyor. 9'a 9'luk alanda oluşmuş oluyor. Buraya da bir tane yine meşale atmayı ihmal etmeyelim. Daha sonra mob doğuyor. Şöyle 7 tane huni yapabildim. Bu yüzden bol bol demir birazdan kazacağım. Şu şekilde mesela şuradan gelsin. Tam olarak buradan gelecek arkadaşlar. O yüzden burada bırakıcının bulunması gerekiyor. Hemen bırakıcımızı yapalım. Şimdi bırakıcımız bu şekilde duracak. Daha sonrasında arkasını hemen kırabiliriz ve bunu buraya koyabiliriz şimdilik. Bir tane onu okuması için karşılaştırıcı koyacağız. Tabii ki tam bu şekilde koyabilmem için üstüm çok şey. Gördüğünüz gibi şu an okuyor onu. Daha sonrasında bir tane daha şu şekilde yenileyici ve daha sonrasında arkadaşlar buraya tam blok gelecek. Tam buraya bir tane daha yenileyici koyuyoruz ve yenileyicinin buraya etki etmesi için bir tane tam blok koyuyoruz. Ve olabildiğince burayı şu şekilde dönüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sinyal verici bir sistem oluşuyor gördüğünüz gibi. Bu sinyal verici sistem sayesinde buradan gelen bütün ürünler bırakıcıdan tak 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 yukarı çıkacak. Dilerseniz bunu arkadaşlar cam bloğuyla da yapabilirsiniz. Görebilmek ve daha rahat edebilmek açısından. Fakat ben tam blokla yapacağım. Aynen şu şekilde bırakıcının olabildiğince Etrafını dönüyoruz. Bu şekilde bir tur daha dönüp daha sonrasında tur daha bu şekilde dönüyoruz arkadaşlar. Tam olarak üstüne gelmem gerekiyor. Aynen şu şekilde. Daha sonrasında burayı kırıyoruz ve buradan eşyalar gelecek biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bizim hunilerimiz çok az olduğu için öncelikle buraya huniler gelmeden önce ufak bir sistem hazırlamamız gerekiyor. Şöyle burayı kıralım. Tam olarak şöyle buradan hunilere dolacak bir sistem yapacağız ya. Şurayı bir tam olarak bir demir hazırlayalım ve o demirleri biliyorsunuz arkadaşlar şey yapmamız gerekiyor. Huni yapmamız gerekiyor. Hemen demir ayarlayıp geleyim. Şu şekilde bir 11 tane huni yaptım. Onları şu şekilde koyacağım. Önce üstten başlayalım. Daha sonra alta ve en son artık buralara koyacağım. Ve son olarak buraya koyacağım. Şimdi yukarıdan hiç fazladan huni tüketmeden yapımını da şöyle yapacağız. Tam olarak arkadaşlar şu şekilde bir alan çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. blok gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Tam olarak buradan sıçrayacak ürünler. Onun için de şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bir ruh kumu alıp gelelim hemen. Bir hemen Nether'dan ruh kumu kazalım. Bir tane creeper spamlanmıştı tam içerisinde. Çok riskli bu arada. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Yani buradan düştüğümü zaten düşünemiyorum ve o tarafta şu an creeper var. Geri girdi portala. Bana saldırmıyorsunuz değil mi? Yok. Bu arada çıktığım anda orada bir creeper patlayacak. Dediğim gibi. Portalım gerçekten çok kötü yerde. Portalım en yakın zamanda biraz daha ileriye taşıyacağım. Burası gerçekten çok kötü bir yer. Bakın şimdi çıktığım an patlayacak. Patlamak üzere. Patlamadı ama burada kendisi. Şöyle suya alırsam onu herhangi patlamada bir hasar veremeyecek. Biraz daha gel. Gördüğünüz gibi suyun içindeyken herhangi bir patlamada bir hasar veremiyor. Yine de korkuttu gerçekten, bir kalbim atmadı değil suyun içinde patlarken bile. Şimdi su doldurmam gerekiyor. Sürekli olarak oraya. Tabii ki su doldururken de bir yerden de çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Suyu şöyle dolduracağım. Bir tane sınırsız su kaynağı yaparsam daha çok işime yarayacaktır. O aklıma geldi. O yüzden hemen şurada da bir tane sınırsız su kaynağı yapacağım. Bir tane buradan koyacağım. Daha sonra şunu da alabilirim.
Bir tane de şuradan koyup şurayı sınırsız yapacağım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar en alta bir tane rukum koyacağım. Bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi şu an burası sürekli olarak itemları fırlatan bir alan haline geldi. Ve şöyle bir şey yapacağız. Şurayı şekilde kapayacağız. Buradan şu şekilde atacağız. Ta en dibe kadar gidecek itemlar. Tabii ki benim şuradan çıkmam gerekiyor. O yüzden burayı bir açalım. Sıkıntı değil. Beni salarsa burası. Evet, şu var. Ve şu an gidemiyorum. Evet, sistem çöktü galiba şu an. Evet, sistemimiz de çöktü. Hemen orayı ayarlarım ben. Şimdi mesela arkadaşlar buradan attığımız birkaç item. Şöyle attım. Gelecek. Buraya ilk olarak buraya dolması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Buralar tıkanınca buraya dolacak. Arkadaşlar tam burada ufak bir hata yapmışız. Üstünü kapatmayı unutmuşum. Diyorum ki bir şeyleri atıyorum, neden bu kadar eksik geliyor? Ben de o yüzden hatalı olduğumu fark ettim. Tam olarak şöyle üstünü kapatırsak herhangi bir sıkıntı yaratmayacaktır arkadaşlar. Aynen şu şekilde. Bu sefer biraz daha akıllıyım. O yüzden şu taraftan çıkacağım. <laughs> Gördüğünüz gibi. Aynen şu şekilde şurayı da kapatayım. Hatta oraya bir tane ışık atayım da. Ben çok tırsmaya başladım. Bu moblar her yerde doğabiliyorlar. Şöyle hatta buraya da bir tane yollayalım. Şimdi arkadaşlar mesela şunları geri alalım. Mesela 36 tane attım. Birkaç tane farklı hunilere dolma meselesi olabiliyor arkadaşlar. Bu da zaten bildiğiniz gibi o suyun akışıyla ve gelen item'ı huninin kapamamasıyla alakalı arkadaşlar. Ama tamamıyla sıfır kayıp. Bakın burada 2 tane var misal. Burada 4 tane var. Burada da 30 tane var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamıyla zaten bütün huniler alabiliyor bütün itemları arkadaşlar. Gelecek bölümlerde daha fazla demir bulduğumuzda arkadaşlar biliyorsunuz onu ayırıcı sistemli yapabiliriz. Şimdilik tek yapmamız gereken arkadaşlar bir tane olta. Oltayı da şöyle yapmadan önce üstümü bir boşaltmak istiyorum. Şöyle biraz fener yaptım arkadaşlar. Bu fenerlerin bir tanesini bu şekilde atacağım. Şöyle burayı da kapatalım. Birkaç tane yer kötü olmuş. İki tanesini şu şekilde atacağım. Gördüğünüz gibi her yer ışıklandı. Daha sonrasında tabii ki bir sığınağın olmazsa olmazı halıdır arkadaşlar. Ayaklarımız üşümesin. Şöyle. Bu tarafa giden, bu tarafa giden yerler yapalım. Tabii ki bunu biraz daha idareli kullanalım. Biraz bambu bulmuştum arkadaşlar. O bambuları da şöyle değerlendirmeyi planlıyorum. Şuradan biraz kil toplayacağım. Bu killeri pişirelim. Wow, bayağı da fazla toplamışım bu arada. Bu killer pişsin. Biz de o arada buranın bir koordinatını alalım.
Vav vav vav, ben 1000. blokta mıyım? Maşallah. Burası tam olarak kaçıncı? 799. 799. 799'a 698 koordinatlarından delik açacağız. Çünkü ışık gördüğünde balık farmı daha verimli oluyor. Bir şehir efsanesi mi yoksa değil mi daha çözemedim ama yıllardır bunu diyorlar. Tabii ki arkadaşlar burada şöyle bir durum da var. Oradan herhangi bir mob üstümüze düşebilir. Bunu engelleme amaçlı da bir tane şekilde kahverengi boyalı cam kullanacağım. Şekilde koyduğumda o da düşmeyecektir <laughs> arkadaşlar en azından üstüme. Bu şekilde. Şimdi şunu da yapalım. En son olarak şöyle tuğlalarımızı alalım. Bu tuğlalarla gördüğünüz gibi saksı zaten yapacağım. Saksını da hemen başarımını da almış olduk. Şöyle iki tane saksı yapacağım. Bir saksı buraya, bir saksı buraya koyacağım. Üstüne bambu koyacağım. Aynen şu şekilde. Şöyle ve şöyle. Ve de makasla üzerlerine jungle yaprağı koyacağım. Şöyle bir, şöyle iki. Şöyle bir, şöyle iki. Gördüğünüz gibi gayet güzel, gayet hoş gözüküyor aynı zamanda bunu yapınca. Hatta bunu tam olarak bir tane de şuraya mı yapsam? Bilemedim, çok güzel gözüktü gözüme. Onu yapmak yerine evet, gerek yok. Çok da sadeliği bozmamak lazım. Daha sonra buradan odalar açacağız biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben şurada bir balık tutmayı deneyeyim. Bakalım çalışıyor mu? Çalışıyorsa zaten <laughs> buraya gelmiş olurum herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel bir şekilde tuttu. Tabii ki ben biraz elimi falan oynattım. Ondan dolayı şu an <laughs> hatta oltam kırılıyor. Ama tuttuğunu gördük arkadaşlar. Gayet güzel tutuyor. Ve o da gördüğünüz gibi bir tane buraya gitti. Hatta bir tane daha tutacağım. Bunu arkadaşlar bu şekildeyken F3 T yaparak kaynakları yeniden yükleyip mouse'u elimden bırakıyorum. Gördüğünüz gibi. Şu an herhangi bir şekilde mouse'u elime tutmuyorum. Ama herhangi bir şekilde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunu da şöyle yapacaksınız. F3T yapmadan önce F3P'ye basacaksınız. Benim basılı olduğu için söylemedim. F3P'ye bastığınızda arkadaşlar şöyle bir durum olacak. Artık alt taba aldığınızda oyunu herhangi bir şekilde oyun kapanmayacak. Yani kendini ESC konumuna getirmeyecek. Böylelikle alt taba aldığınızda oyun, siz burada balığınızı tutarken istediğiniz gibi videonuzu editleyebileceksiniz. Veya herhangi bir şekilde video dedim, ben kendimden şey oldum. Videonuzu editlemekten ziyade isterseniz gidip yemeğinizi yiyebilirsiniz, isterseniz videoyu izleyebilirsiniz, isterseniz başka bir oyun oynayabilirsiniz ki ben League of Legends oynamayı gerçekten çok seven bir insanım mesela. Sizin de böyle hobileriniz varsa onları gerçekleştirebilirsiniz. O da kendi kendine burada balık tutacaktır arkadaşlar. Tek yapmanız gereken alt tab'dayken sadece oynatmak. Bu yüzden arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.